Sakarya'da korkunç bir olay yaşandı. Kontrolden çıkan kamyon iki otomobilin üzerine devrildi. Freni patlayan kamyonun üzerlerine devrilmesi sonucu hurdaya dönen iki otomobildeki bir kişi hayatını kaybederken 4 kişi yaralandı. Sakarya'nın Sedirvan ilçesine bağlı 32 Evler Mahallesi'nde Mehmet Cemal Sızmaz'ın kullandığı kamyon yokuş aşağı indiği sırada freninin patlaması sonucu yoldan çıktı. Kamyon bir süre sonra Hakan Altun yönetimindeki otomobille Eray Demircan idaresindeki otomobilin üzerine devrildi. Çevredekilerin ihbarı üzerine bölgeye sağlık, itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Kazada otomobil sürücü Hakan Altun'un hayatını kaybettiği belirlenirken Eray Demircan, eşi Ebru Demircan ile ismi öğrenilemeyen çocukları ve kamyon sürücüsü Mehmet Cemal Sızmaz yaralandı. Yaralılar ambulanslarla kentteki hastanelere kaldırıldı. Kaza ile ilgili polisin soruşturması devam ediyor.